Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e, Goo Jit Zu Batman aldık arkadaşlar kardeşim için.
Ee, evet, benim için evet heyecanlısınız.
An Annem şuralarını açtı arkadaşlar.
Annem açtı.
O yüzden tam şey yapamayacağız.
Şimdi
Hadi bakalım.
işte,
Çıkartalım. Kağıdı çıktı. Kağıdı çıktı.
işte Batman.
Şöyle. Batman arkadaşlar. Şimdi burada kahramanlar var. Göster bakayım hangisi hangisi, ben bilmiyorum bunları.
Ee, be, bu Batman. Bu Yunus'u Yunus'u bir şey de ama hatırlamıyorum.
Bu Aquaman, şu Superman herhalde.
Evet, bu Superman. Bu da Fiyas. Bunu da bilmiyorum ben.
Green Green Lantern diye bir şeymiş de okuyamadım tam. Green Lantern diyor sanırım.
Aa, bu Batman, Batman.
Ben ten değil bu.
Zaten benden bir şey.
Yeşil bir şey.
Bu Robin.
Yeşil ok o, yeşil ok.
Bu Robin. Bu Robin.
Robin o değil.
Hayır, Robin.
Bu Cyborg yazıyor burada. Robin şu. Şuradaki Robin. Şu Cyborg.
Ee, bu da Joker'in siyah kıyafeti.
Şu.
Bunu biz aldık.
Evet, bu bizim aldığımız.
Ee, bu da onun kayası bakarsanız.
Şurada altın var. Şu aşağıda görünmüyor ama Rare Glow in the Dark Green Lantern yazıyor da anlamadım ne olduğunu.
Evet. Bu da şey var.
Ben bilmiyorum arkadaşlar kahramanları.
Batman'in yardımcısı var şurada.
Hangisi? Tamam. Şu da Joker'in normal. Şimdi açal açalım mı?
Evet. Heyecanlıyım. Ben açayım bunu.
Aç bakayım açabileceğim. Azıcık aşağıda aç. Kamera görsün. Azıcık aşağıda aç.
Peki.
Aferin ya, açıyor. Ben açamaz diye düşünmüştüm.
Burasını ben açtım. Hadi burasını sen bırakayım.
Zor yerini bana bırak. Oldu. Ve çıkarıyoruz. Çıkaramıyoruz.
He.
<laughs> Nasıl paketlemişler? Dur oradan direkt çıkaramazsın. Şimdi sen şu kamerayı bir tut ablacığım.
Peki. Kameraman benim şu anda arkadaşlar bu yerde.
De ben de çözemedim. Ah, çözdüm çözdüm. Şimdi çöktük köfteyi. Ay, alamıyorum elime. Tingil diyor.
Abi sen tut kamerayı abi.
Tutuyor. Bak şuraya doğru döndür.
<laughs>
Orada oyna. Gözüksün. Hı. Uzuyor. Bayağı uzadı. Dur göstereyim. Uzat bakayım şuraya doğru.
Ama
Bak şuraya doğru uzat, göstereyim.
ama bir de dokunma şey iğrenç.
Ay çok tatlı.
Değil mi? Dokunma şey iğrenç.
Hmm, slime gibi bir his veriyor değil mi?
<laughs>
Dur bakayım çekiştireyim. Sen oradan tut, ben buradan tutacağım.
Peki. Ay. Tamam.
Evet, Gujinsuların en büyük özelliği çekişmesi. Uzaması yani.
Bir de su fırlatıyor canavarları değil mi?
Su mu?
Evet.
Aa, ben bilmiyordum orasını. Aa, bakın sallanıyor. Squishy gibi de oynanıyormuş bunlar. Paketinde de gösteriyor.
Göstereyim.
Göster de çok belli olmuyor şu an.
Bak şurada.
Squishy yazıyordu burada da tam gözükmüyor. Sıktır bakayım. Şuraya, şurada şurada gözükmüyor. Ha, yap.
Oo, böyle daha çok sinirli görünüyor.
Bakayım.
Bir dakika, şöyle daha, şöyle daha çok sinirli gözüküyor değil mi?
Kurtulmaya çalışıyormuş gibi. Evet. Nasıl su fırlatıyor bu?
İçine su koyunca, şöyle bandırınca sonra şöyle basınca su fırlatıyor.
Dur be, orada orada gözükmüyor şurada.
Su fırlatıyor biliyor musun?
Neresine su koyuyorsun suyu?
Ağzına.
Ağzı. Ağzı delik değil.
Ama o canavar yerinde oluyor sadece. Bunlar da olmuyor.
Hı.
Pederini çekeceğim.
Pelerini mi çekeceğim? Dur be, pelerin inceymiş, kopar. Arkadaşlar azıcık da ben oynayacağım şimdi. Aa, squishy gibi.
Kav kafası.
Tut bakayım oradan.
Dur, bir şey deneyeceğim.
Çekiyorum.
<laughs> Uzun kafa.
Kameranın netleme sorunu beni çok gıcık ediyor. Aa! Bakın arkadaşlar şöyle sallanıyor.
Bunları ko bir de kadın kopuyor dedi ama biz yine de aldık. Bay bay arkadaşlar.
Bakın tingil tingil sallanıyor.
Bay bay arkadaşlar diyor.
Tamam, videonun kapanışını da Batman yapsın o zaman. Yap.
Bay bay arkadaşlar. Bye.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.